Hadi lan. Uf. Ya ben de Dynamike'la bomba altına attım da olmuyor. Bir çıkayım ya, sinir oldum. Bu karakterle dört yüz var. Daha üç ilerleyeceğiz. Oo, ben sizi sevdiğim için arkadaşlar. Ya hadi be. Bunda yok, bunda bayağı bir gidecekmişiz. bir, iki, üç, dört, beş tane gidecekmişiz. Ama bundan kesin karakter çıkardı. Yine ben mega kutuya gideceğim. Yeni karakter çıkarsa kaçıracağım. Ya bu ne ya? İyileştirme atış. Ha, atış. Biliyorum, birisini ateş ettiğimiz iyileşiyor.
Brawn and beauty.
Ben en çok şunun açılmasını istiyorum ya. Dur dur dur. Bak hız, kalp, yumruk, göz ve zaten bunların hepsini istiyorum. Bana ev lazım olanlar hız, kalp, yumruk ve kalkan lazım. Bu göz ne işe yarıyor? Göz. Hasar gör. Gören düşmanlar bir saniye saniyeliğine görünür olur. Ha tamam, bu da lazım. Bu da bu da bu da bu da. Neyse. Ya ben şunu oynasam bana gelir.
Watch out, here I come.
Çünkü o kadar bilmiyorum. Taktik var herhalde.
Too pretty for pain.
Aa, düşman yanımda doğmuş. Hem de zayıf zayıf. Gelsene baykuş buraya. Baykuş. Heh. Ya ben yeni karakter çalışmasını istiyorum. Adama bak ya. Hadi lan. Hadi hadi hadi. Hadi yavaş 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 vur vur. Ya oğlum ultim bu çok ağır. Oo sen vurana kadar. Oh oh oh. Ha ne güzel. Ha bir de diğerlerini sallıyor ha. E çok iyi.
Watch out, here I come.
Sırtım bilmiyorum. Dükkanı gireyim, bir şeyler alabiliyor mu? Aa yeni gel. Ha yok, yeni gelmemiş. Dene dene dene.
Calm down, everyone.
Bir karakter gelmiş mi merak ettim buraya. Ben en çok şu, şu karakteri istiyorum ya. Nerede? Şu değil, o da değil, bu da bu da. Hemen hemen hemen. Heh, bak şu karakter gelsin yeter. Arkadaşlar burada fişi yok. Fiş çıkmış. Boş tenekelerden yapılmış. Bir temiz bir kirli. Elinde bilezik var. Ha. Ne güzel.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Çiçek var ya hani burada. Çiçek. Ve bu da bal arısı.
Be cool.
Peki bunda da çiçek olmalı. Var mı? Çiçek var mı? Hepsinde yok. Şunun arkasında da yok. Ama arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ee, neydi o karakterlerin adı? Şu mu var mı burada?
I might be slow, but I can sure make it snow.
Şu mu? Hmm. Burada bir gizli. Ha tamam tamam tamam. Bak tamam, o karakterler bende var. Bakın arkadaşlar. Neredeydi? Hmm. Size bir gizlilik göstereceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü çok baktım. O, o karakter. Ben karakterleri hiçbirini bulamıyorum.
Don't be crying.
Bakın arkadaşlar. Hani bunun kolunda bu şey var ya. Peki. Onu, o çanta var ya işte. Peki neden şey şu karakterde? Dur, o karakter nerede? Peki neden bu karakterde o aynı çanta var?
Where will I put my friend?
Bakın arkadaşlar bir inceleyin. Görüyorsunuz değil mi çantayı?
Time to get constructive.
Çanta orada. Ve bunda da aynı çantası.
Time to fix this mess.
Gördünüz mü? Arkadaşlar hatta size bir şey daha göstereceğim. Hmm, dur neredeydi o? Bu değil, bu değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil. Dur aşağılarda olmalı. Gözümden kaçırmış olmalıyım. Hı, tamam bu.
I'm gonna chase you, and I'm gonna find you.
Ha bakın arkadaşlar dur dur.
Look, my favorite brawler!
Bakın arkadaşlar şey resmi var orada. Gördünüz mü? Şeyin. Bakın bunun resmi var. Hatta klavyesinde bile onun şey çorabı var. Bakın. Bakın onun çorabı var. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar göstereceğim. Hmm.
Wait for me!
Kitabın en sağ tarafına bakın arkadaşlar. En sağ tarafında hep onun e, çıkartmaları ve onun şeyleri. Görüyorsunuz değil mi bunu? Evet arkadaşlar. E, oyunum bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Videoyu beğenip beğenip güzel yorumlar atabilir misiniz? Lütfen. Ben daha yeni başladım. Destek olmanızı istiyorum. Çok istiyorum. Bunu her zaman diyorum ama yapmıyorsunuz. Ama yapsanız çok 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 mutlu olurum. Bay bay. Teşekkürler. Videoyu izlediğin için teşekkürler arkadaşlar. Bay bay.